Neydi?
Ebrar.
Ebrar, sen ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim şu an.
Öğren. Nerede?
Üniversiteye hazırlanıyorum.
İngilizcen nasıl mesela şu an?
B1 seviyesinde.
B1 seviyesi ne? İngilizce çok iyi olan var mı? Senin ismin neydi hayatım?
Sen de kanka.
Erol.
Erol. Bu arada İngilizcenin en iyisi ne oluyor?
C1, C, C2.
C1. Anlar mısın bu B1, A1?
Yok, anlamam. Öğretmen değilim sonuçta. Ben sadece bir...
Ama o olacak.
Şimdi sen olgun yaşlı birisin ya kankam. <laughs> Yaşına takılmış ya.
Hayır.
Sen daha iyi bilmelisin. S2 falan olmasın yani.
Sen kaç yaşındasın bunlara takılıyorsun ya? Yaşa takıldın.
Senden gencim, bundan eminim yani.
Ya
38 yaşındayım.
Tamam, ben sana ne diyeyim? Erol.
Erol de sen.
Erol.
İhtiyar. İhtiyar Erol. Bununla ilgili bir şey mi yaşadın?
Belki daha-
Hani böyle genç bir kız arkadaşın oldu sana yaşlı diye mi terk?
Oldu değil, var aslında. Sıkıntı orada.
Ha, genç mi o?
Aa, çok mu yaş farkı var? Kız kaç yaşında Erol?
Çocuk
22.
22.
Yuu. <laughs> Ne yaptın? Okula yolluyor musun? Okula...
Ya kanka.
En çok seni neyi de eleştirdi?
Eleştirdiği nokta şey, ben çabuk sinirlenirim.
Bir de çabuk yoruluyorum.
Ya fazla ya.
Yapabilirsin baba.
Benim kız arkadaşım...
Ailesi tanıştı mı seninle?
Evet, tanıştık.
Ne dedi?
Öptün mü babası elini? <laughs> Oo, damat gelmiş. Vallahi. <laughs>